Ne iş yapıyor şimdi senin bu kız kardeşin?
Nefesle para kazanıyor anneciğim.
Nefesi kuvvetli yani.
Evet, çok kuvvetliymiş.
Yani okuyup üflerse nazarı alıyor mu?
Yok sanmam. Bizimkisi birazcık daha değişik bir nefesçi.
Bu evli mi? Çoluğu çocuğu var mı bunun?
Yok. Kendisinde boşanma hastalığı var. Bir evleniyor, bir boşanıyor. Bir duyuyoruz ki evlenmiş, tam tebrik edeceğiz. Tebrik edemeden hemen boşanmış.
Allah darısı benim oğlumun başına inşallah.
Tamam tamam. Şimdi ben sana konum atacağım. Buraya gelirsin, beraber gideriz. Oldu mu? Hadi güle güle.
Nerede yatacak bu kız?
Nerede yatacak anne? Biz nerede yatıyorsak orada yatacak. Yere yatak sereceğiz, yatacak. Sanki oğlunun şatosu var da misafir odasını hazırlayacağız ona.
Bilmiş, bilmiş. Bilmiş gelin bu. Bir de başımıza bilmiş baldız çıktı.
Hah Emine, ben gönüllere çıkıyorum, tamam.
Tamam Meltem Hanımcığım. Kardeşim gelecek de buraya gelecek. Buradan eve gideceğiz. Sakıncası yok değil mi?
Ay aşk olsun, hiç sakıncası olur mu? Hemen yoldaysa bekleyeyim, ben de bir göreyim, merhaba diyeyim.
Meltem Hanım vallahi bilmiyorum ki ne zaman gelecek. Her sorumlu abla gibi ben kendisine konum attım. Bekleyeceğiz artık yani, bilmiyorum.
Ha, ben çıkıyorum o zaman. Ha, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi günler. Buyursun gelsin. Kendisi benim kardeşim olur. Anneciğim, kardeşim Oksijen Hayriye geliyor.
Gelsin gelsin bakalım. Şöyle bir okuyup üflesin bizim madem nefesi kuvvetliymiş. Hah, bakacağız.
Hoş geldin Hayriye. Ablacığım. Anneciğim bak, Oksijen Hayriye.
Ah gel kızım gel. Hadi şöyle bizi bir oku üfle bu bütün kötülükler fenalıklar gitsin. Ay.
Nefes terapistiyim ben Kadriş.
O ne kız?
İnsanlara nasıl nefes alıp vermeleri gerektiğini anlatıyorum. Maalesef insanlar hiç doğru nefes alamıyorlar.
Ölürler o zaman.
<laughs> Yok canım, ölmüyorlar da yani kaliteli yaşadıkları pek söylenemez.
Ne tuhaf. Yani insan nefes almazsa ölür.
Ay Kadriş'cim ya, ben sana bunu daha sonra uzun uzun anlatacağım, tamam mı?
Ha.
Ablacığım eniştem nasıl? Enişten iyi. Çok iyi nefes alıyor. Hatta o kadar iyi nefes alıyor ki bize nefes bırakmıyor. Biz de ondan kalan karbondioksitle yaşayıp gidiyoruz işte.
Ben geldim.
Aa, merhaba, merhaba.
Merhaba Meltem Hanım.
Nasılsın Hayriyeciğim?
Sağ olun, siz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Neler yapıyorsun?
Nefesçi olmuş Meltem Hanım. Nefes terapisi yapıyorum ben Meltem Hanım.
Ne güzel. Belki bize de bir şeyler gösterirsin azıcık.
Tabii zevkle.
Aa, süper.
Meltem Hanım bu bilmiş. Bu hepsinden daha bilmiş.
Meltem Hanım ne oldu? Uzak Doğu'dan haber geldi mi? Kızmadı değil mi adam?
Ay bugün ne oldu bilmiyorum ama Mr. Akihiko az önce bana mail attı. Bütün tekliflerimizi kabul etmiş. Çok mutluyum.
Ben dedim, feraha çıkacaksın, ferahlayacaksın dedim. Falda dedim.
Yani Hayriye, vaktin varsa bana böyle birkaç tane nefes egzersizi göstersene azıcık rahatlayayım.
Tabii ki, neden olmasın? Hazır mıyız?
Hı hı.
Çok güzel. Biraz önce anlattığım gibi ne yapıyoruz öncelikle? Ağzımızdan nefes alıyoruz ve karnımızı şişiriyoruz. Hadi bakalım yapalım. Evet. Şimdi sesiyle karnımızı içeri çekiyoruz. Hadi bakalım. Çok güzel. Şimdi bir daha alalım. Daha güçlü bu defa. Sesini güzel duyayım ben. Çok güzel, harika, harika. Asıl terapimize geçiyoruz şimdi. Kıvırıyoruz dizlerimizi. Çok güzel. Kardeşim sen de canım, hadi. Süpersin, harikasın. Evet, şimdi ağzımızdan karnımıza nefes alıyoruz tekrar. Alalım. A sesiyle karnımızı içeri çekiyoruz. Evet. Çok güzel, çok güzel. Evet, duralım. Şimdi bir kez daha nefes alıyoruz ağzımızdan. Ve U sesiyle dışarı veriyoruz nefesimizi. Hadi.
Ana ne yapıyorsunuz siz ya?
Aa, ne haber Haluk?
Haluk Bey, hoş geldiniz.
Hayriye?
Merhaba.
Merhaba.
Ya. Hayriye nefes terapileri yapıyor. Hadi gel. Gel beraber yapalım. Gel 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 gel.
Bana bulaşmayın. Canım çok sıkkın.
Gel. Tamam işte daha iyi. Bak iyi gelir sana nefes. Gel gel. Hadi gel.
Yok yok yok, benim canım sıkkın. 500 kişiye konuşma yapacakmışım. Yani o kadar sinirliyim ki anlatamam.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Nefes insanı rahatlatıyor. Bak ben çok güzel rahatladım. Hadi gel.
Ya yok, delikanlı adama yakışır mı öyle abidik gubidik işler?
Haluk Bey lütfen. Ne güzel, hem rahatlamış olacaksınız. Hadi lütfen gelin, lütfen. Hadi.
Yok.
Ay hadi ama kırmayın bizi.
Ben yapmam öyle şeyler.
Hadi lütfen.
Haluk'cum hadi ama.
Delikanlı adamız biz, öyle şeyler yakışır mı bize?
Evet, harikasınız. Şimdi biraz sakin oluyoruz. Derin derin karnımıza nefes alıyoruz. Veriyoruz. Tekrar alıyoruz. Tekrar veriyoruz.
Haluk sen ne yedin?
Lahmacun içi Adana. Hem de bol soğanlı.
Sen mümkünse nefes al ama verme.
Abo!
Evet, şimdi nefes alıyoruz. İçimizden de şu olumlamaları geçiriyoruz. Ben güvendeyim. Ben yaşamayı seviyorum. Ruhum özgür. Ben özgürüm. Ben değerliyim.
Ben manyağım.
Evet, al karnını şişir. Veriyoruz.
Bu kız deli.
O kız da bir türlü kendine SSK'lı bir iş bulamadı gitti. Evet, ben değerliyim. Şimdi de imokasyonları söylüyorum. Yüksek bilinçler, bastırılar, melekler, ışık güçler. Bu kutsal zaman ve mekanda, bu mükemmel seansta Meltem Hanım'a, Haluk Bey'e ve Kadriş'e destek olun.
Deli değil, zır deli.
Bunun sülalesi böyle hepsi.
Evet, çok güzel. Tekrardan ellerimizi vuruyoruz. Bir dakika Haluk Bey.
Kılıklanırım.
Bir dakika, bir dakika. Devam, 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 devam.
<laughs>
Kıpırdamayın Haluk Bey, sakın kıpırdamayın. Sakın, sakın. Şurada bir şey saptadım, sakın kıpırdamayın. Evet. Evet, evet, tamam.
Allah'ım bize akıl fikir ver.
Sakin, sakin.
Bir daha da geri alma.
Evet, evet bir şey sağladım. Bakın Haluk Bey, bakın. Bütün sinirimiz ve stresimiz karın bölgemizde saklanır. Onun için şimdi biraz rahatlayın, rahatlayın. Bir de diyeceksiniz ki şimdiye kadar ben hiç nefes almamışım diyeceksiniz. Güvenin bana, tamam mı? Güvenin. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Haluk.
Evet. Bir dakika bekleyin. Şimdi şu yastığı A sesiyle yumruklayın. Hadi bakalım Haluk Bey. Hadi bütün sinirimizi atıyoruz.
Aa, Haluk tam senlik hadi.
Hadi. Hadi nefes alıyoruz. Karnımızı şişiriyoruz.
Hakikaten mi?
Evet.
Yumrukla.
Evet. Hadi.
Oo, <laughs> bak hoşuma gitti.
Ama ah sesiyle.
Ha.
Haluk Bey. Ah sesiyle.
Ah.
Evet.
Ah.
Evet.
Ah.
Yalnız yastıklarım.
Lütfen.
Ah.
Çok güzel.
Ah. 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 Ah.
Evet.
Da yetmez mi?
Ay, ama bütün sinirimizi, stresimizi böyle atacağız Meltem Hanım. Lütfen devam edin. Devam edin. Nefes alıyoruz.
Evet, bence de.
Nefes alıyoruz. Nefes alıyoruz.
Nefes alıyor.
Çok güzel.
Ah, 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 ah.
Ha? <laughs> Bu yastıkları hiç sevmiyorum ha. Benim oturmam gereken yerlerde onlar oturuyor.
Haluk senin stresin böyle geçmez. Vallahi geçmez.